Merhaba herkese, iyi haftalar. Emlak Konut günlük grafik. Ee, geçtiğimiz haftada emlak konutta büyük bir değişiklik olmadı ama dipler yukarı kalkmaya devam ediyor. Yani fiyat ufak ufak şöyle göstereyim. Hani dipler yukarı gide gide e, hafiften bir e, yukarı yönlü akımı devam ettirmeye çalışıyor emlak, emlak konut. Önemli. Yani ne kadar olsa bakın bir hacim yok destekleyen. O sıkıntı o zaten. Yani burada tamamen satıcıların aslında eli gitmiyor emlak konutu satmaya. Ben hani öyle bir tablo görüyorum burada. Bundan kaynaklanıyor. Satıcıların niyeti kötü değil. Böyle haraç mezat veren kalmadı senede. Zaten söylüyorum bu bir yetmiş bir seksen aralığı, hatta bir yetmiş bir doksan aralığı genelde bu hissenin toplandığı alanlar. Son bir yıldır, hatta bir yılda geçti, bir buçuk yıldır bu alanda toplanıyor işte, alıyor, cebe koyuyor, küfeye dolduran dolduruyor. Ondan sonra bir iki yirmiler oluyor, iki onlar oluyor, bir şeyler oluyor falan. Orada yavaş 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 tekrar e, hatta yavaş değil aslında hızlı hızlı satışa geçiliyor. Hani genel şey bu. E, genel tablosu daha önce de söylediğim gibi bu. Onun için hani bir yetmişler kırılmadan söylüyorum, ben düştü demem teknik olarak. Oraya kadar her şey normaldir, öngörülebilirdir. bir yetmişin altında günlük kapanış alırsam kendi adıma konuşuyorum, telaşım biraz daha o olur. Aslında o bana biraz daha telaş verebilir. <clears throat> Yani bu hafta ne? E, tabi bu haftada e, tekrar her hafta bir tepe yapıyor. E, bu haftada bir seksen yedinin üstüne bir tepe yaparsa bir seksen yedi, bir doksan bir, bir doksan üç olarak yukarıda dirençleri takip edilebilir. E, seksen yedi geçtikten sonra doksan bire bir temas, doksan bir geçerse doksan üçe bir temas. E, böyle çok şaşırtıcı bir şey olmaz ve olumlu olur zaten. Şurada tabii olmayan şey işte alıcıların gelmesi. Alıcılar gelse bu böyle e, dikleşmesi de daha önce olduğu gibi bakın şuralarda öyle çok büyük de bir mesele değil. Gittiği zaman gider. Yani lotu çokmuş azmış bunların bir önemi yok. Ee, tabii kırmızıyı kırarsak yani olur yani yukarı sert bir hareket alırız e, emlak konutta falan çok olumlu olur. iki liranın üstüne tekrar bir hareket. E, artık buradaki momentum zaten hani aşağıda bir yetmiş bir seksen aralığı o momentumu tutuyor. E, onu biliyoruz da. E, en azından hani iyice yataylığı da şey olur, e, tescillenir yani, o güveniriz yani, o güven artar o alana. R S I yukarı, M A C D yukarı. R S I'nin seviyesi tabii kırk altı denge seviyesidir. Hani öyle çok senedin güçlü olduğunu bize göstermiyor. Ama kendi ortalamasının üstünde. E, M A C D al kesmişti. Burada e, iki Ağustos gibi al kesmişti. O konumunu da hala koruyor, al konumunu. E, umuyorum bu hafta biraz daha tabii momentumlu olur. Tabii şunu merak ediyordur emlak konut e, şeylere, yatırımcıları. Ya şunun aynısını yapmaz mı arkadaş? Bakın şunun aynısı olmaz mı acaba? E, yani daha önce oldu. E, bir takım süzülmeden sonra mutlaka yukarı atakları yaptı. Olur mu olmaz mı onu kesin bilemeyiz. E, ama şunu söyleyeyim. Seviyeleri takip ederiz. E, tüm kırmızıyı da burada kırarsa bakın iki yirmi beşe kadar bir alan var.
E yani borsada iyi giderse e, bir önümüzde şey de var. E, BIST yüz videosunda genişçe anlattım bu enflasyon beklentilerini. Eğer o beklentilerde bozulma olmazsa artık bu saatten sonra, yani bu iki üç ay stabil geçirebilirsek, Ağustos, Eylül ve Ekim'i özellikle stabil böyle ya. Hiç yatay gidelim yani, hiç iyileşme de olmasın ama kötüleşme de olmasın. Gidebilirsek zaten sonrası e, enflasyonun düş, düşecek yani baz etkisiyle beraber enflasyon düşecek. E, orada da artık e, G Y O'lar faiz indirimleriyle herhalde biraz hareket eder diye düşünüyorum. Herkese iyi akşamlar.